Merhabalar, Erişilebilir iPhone'cular kanalının değerli takipçileri. Bugün yine sizlerle Apple'ın sunmuş olduğu güzel bir özellikten bahsedeceğiz. İnşallah başarabiliriz. Evet arkadaşlar, iPhone on beş Pro ve üst modellerine gelen Apple Intelligence yapay zeka özelliği nihayet Türkiye'ye iOS yirmi altı nokta bir sürümü, yani yazılımıyla Türkiye'ye gelmiş bulunmakta ve bizler de bunun inşallah meyvelerini yiyeceğiz hep birlikte. iPhone on beş Pro'nun altında olan to-, telefon modellerinde, on beş de buna dahil, on beş ve alt telefon modellerinde Apple Intelligence kesinlikle ku-, bu şekilde kullanılamayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neden bize bu yazılımda gelmedi, neden biz kullanamıyoruz gibi düşünmeyin. Çünkü on beş Pro ve üst modellerine geldi bu özellik.
Denetimleri aç.
Bunun için ne yapıyoruz? Bir iPhone telefonumuz için gelen bu yazılımda gidiyoruz.
Fotoğraflar, video. Ayarlara Geri düğme.
Sonra hepimiz evet, ayarlara gidiyoruz.
Geri düğmesi. Ana. Ayarlar. Bir yeni öğe. Ayarlar. Apple Intelligence ve Siri.
Ayarlar, ayarlar içerisinde genel, genelin içerisinde yazılım güncelleme.
Başlık.
Oradan iOS yirmi altı nokta biri güncellemesini aldıktan sonra telefonumuz hemen bölge Türkiye, iPhone dili Türkçe ve yine ayarların içine girdik.
Ayarlar.
Apple Intelligence ve Siri, buraya giriyoruz.
Beta.
Karşımıza burada mesajlarda yazılım düzeltmeye izin ver, atıyorum işte kameraya izin ver gibi bu tür, yani karşınıza ne çıkarsa sağ alt köşede sürdür, sürdür, sürdür diyerek sonuna kadar ilerleyeceksiniz. Apple Intelligence'ı kurmak için. Ben kurduğum için onlar şu an bende gelmiyor. Bunları yaptıktan sonra sürdür sürdür diyerek hemen buraya bir Apple Intelligence düğmesi gelecek.
Apple, Siri istekleri. Başlık. Apple Intelligence. Anahtar düğme. Açık.
Bakın gördüğünüz gibi Apple Intelligence düğme anahtar açık. Yani ben açtım, kapalı geliyor. Siz hemen oradan açıyorsunuz ve Siri. Siri'yi ayarlama ayarladıktan sonra
Siri istekleri. Başlık. Dil. Türkçe. Düğme.
Dil Türkçe, Siri ile konuş ve yaz,
Siri ile konuş ve Siri'ye yaz. Düğme. Kilitliyken ses. Türkçe ses iki. Siri yanıtları. Düğme.
Siri yanıtları, aramaları duyur, Siri ile mesajlar.
Aramaları duyur. Düğme. Siri ile mesajlaşma. Düğme. Siri ve dikte geçmişi.
Evet arkadaşlar, artık Siri ile sadece böyle hey Siri dediğimizde Sadece bize Siri cevap vermeyecek, biz de soru sorabileceğiz kendisine.
Düğme. Bilgilerim, papatya çift, ses girişi iPhone'da işlenir ama genişletmeler, baş, ChatGPT, düğme.
Evet, ChatGPT.
iPhone, metin yazmanıza, görüntü yaratmanıza, soruları yanıtlamanıza ve daha birçok şeye yardımcı olmak için ChatGPT kullanabilir.
Evet, ChatGPT kullanabilir. Metin yazmak, resim oluşturabilmek ve diğer birçok şeye ChatGPT ile destek alarak yapabilir.
ChatGPT, düğme.
Düğme
ChatGPT kullan, anahtar düğme, açık.
açık. Yani normalde kapalı oluyor ama açacağız. Bununla birlikte yan düğmeye bastığımız zaman Siri bizimle ChatGPT'den de destek alarak cevaplar bulabilecek. Örneğin Siri'ye ben diyeceğim ki bana bir yemek tarifi verir misin? Bunu ChatGPT'ye sorayım mı? Diyecek, biz de evet tabii ki sor diyeceğiz. Onlar da bize yardımcı olacaklar. Evet, bu kadar anlatacaklarım arkadaşlar. Sizler de daha farklı bu konularda tecrübeniz, deneyiminiz olursa inşallah bizlerle paylaşırsınız. Bizler de eğer ki yeni tecrübeler edinir, keşfettiğimiz şeyler olursa sizlerle paylaşırız. Erişilebilir kanalını takip etmeyi, beğeni yapmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.